Tontoş öp kızım elimi. Hadi öpsene. Öpersen anneannen sana para verecek bak. Gördün mü parayı? Hadi öpersen elimi hepsini sana vereceğim. Hadi.
Allah Allah. Büyük hanım kiminle konuşuyor öyle?
Kendi kendine herhalde efendim.
Eyvah eyvah. Şimdi de bu başladı. Aa, para mı o elindeki? Vallahi para. Nereden buldunuz o paraları efendim?
Nereden bulacağım? Kendi param. Çek elini. Utanmıyorsunuz değil mi paramı saklamaya?
Aman Allah'ım, mahvoluruz vallahi. Apartmanın parası bunlar.
Niye saklayalım sizin paranızı anneciğim? Apartmanın parasıymış.
Sus, bana cevap verme. Ahlaksız. Baban gelsin gör, kırdırmazsan bacaklarını senin.
Saçmalamayın efendim, verin şunu bana. Apartmanın parası diyorum size. Saklamıştım, nasıl da bulmuş.
Çek elini hırsız.
Tövbe yarabbi. Sayesinde bir de hırsız olduk.
Hırsızsınız ya, ahlaksızlar. Bu kadar param varmış, bana bir kuruş yedirmiyorsunuz.
Yedirmiyoruz ha. Gözüne dizine dursun. Daha nasıl bakacağız sana be kadın, ver şunu.
Anneciğim söylemeyin böyle. Vallahi çok gücüme gidiyor.
Çekil, yaklaşma sen de.
Bunadı. İyice bunadı kadın.
Ben de bunları Tontoş'a bağışlayacağım. Hadi bakalım.
Ne? Tontoş ama anlayamadım. O kim oluyormuş lan? Vallahi gebertirim. Bas, defol şuradan.
Aa, daha neler? Hayvancağızın ne günahı var efendim?
Elleri kırılasıca. Rüknettin, bakar mısın şunlara?
Ver şunu.
Eh, eh.
Aa! Aa, fena oluyorum. Sen asıl şu karına bak muhterem.
Aa, baba!
Do do fa fa mi re re mi mi do do fa fa mi re re mi mi do re mi fa sol la sol fa mi re do.
Aferin evladım. Ömrün bol olsun. Tontoş, sen de söyle kızım, para vereceğim sana.
O ne söyleyecek efendim? Ben söylüyorum. Parayı bana verin. Sol la la fa sol sol.
Sabri Bey.
Efendim.
Kek yaptım.
Elinize sağlık.
Cenap Beylere.
Allah Allah.
Ne var bunda efendim? Geçmiş olsun da elimiz boş mu gideceğiz?
Geçmiş olsun ama.
Tabii ya lazım. Adamcağız bacağı sargılı öyle oturuyor. Yazık. Ziyaret etmek lazım.
Ben yarım saate kadar öğrenci bekliyorum efendim. Hiçbir yere gidemem. Ayrıca eşek kadar herif. Şiir yazacağım diye dolaşmasaydı dağda bayırda.
Allah Allah, size mi soracaktı? Çok kabasınız Sabri Bey.
Niye durdun evladım, söyle şunu.
Kızımızla münakaşa ediyoruz efendim. Kiracımız olacak o kıllı herife kek yapmış, ziyarete gidecekmiş.
Kız azdın mı sen? Otur oturduğun yerde. Bak söylerim baban gelince. Vallahi bacaklarını kırar ha.
Oh, ağzınız dert görmesin. Hah, geldi öğrencim.
Sabri Bey bakar mısınız?
Kim geldi efendim?
Kız benim ben.
Oo, buyurun efendim.
Kız şu halime bak. Katilden kaçıyorum. Bir sürü casus taktı peşime.
Katil mi dediniz efendim?
Evet efendim, katil.
Buraya mı geliyor yoksa?
Yok kız, zor atlattım. Şoförü bekliyorum. O gelinceye kadar siz de saklanayım bari.
Aman efendim buyurun da sizi sakladık diye üstümüze yürümesin.
Kız nereden duyacak? Söylemeyin siz de sakın bir şey ha.
Söyler miyiz efendim? Şu bavulunuzu bari müracaata koysak.
Kız manyak mısın ha? Kapıcı da onun casusu. Zor atlattım diyorum. Şoför gelinceye kadar burada bekleyeceğim.
Tabii efendim tabii. Buyurun.
Teyze? Ne haber teyze, hiç yüz vermiyorsun. Tanımadın mı beni?
Hoş geldin evladım. Derse mi geldin Sabri Bey'e?
Ne diyor bu be?
Öğrenci bekliyordum da efendim, çalışacağız biraz. Onunla karıştırdı. Bunadı artık, bunadı.
Hayır efendim, bunama değil o. Alzheimer.
Kız sen de beni görünce hık hık başlıyorsun. Gıcık mısın bana ne?
Hadi söyleyin evladım. Niye durdunuz? Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana.
Onu mu söylüyordunuz kız?
Onu söylüyorduk efendim. Buyurun. Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana.
Cicim bana hiç bakmıyorsun bu yana. Kız bu şoför de nerede kaldı?
Darıldınsa... Gelir efendim, gelir.
Barışalım, gibi koklaşalım.
Kumru gibi koklaşalım.
Esmerim güzelim, du dilim ben yanıyorum.
İnşallah katil gelir de ikinizi de gebertirim.
Aman Allah.
Aman Allah.
Ayla Hanım. Hah, burada mısınız?
Buradayım efendim, evet, görüyorsunuz.
Aman efendim. Katil her an gelebilir. Kapatalım perdelerimizi. Kapımızı da sıkı sıkı kilitleyelim. Dışarıya falan çıkmamak lazım. Büyük hanıma sahip olalım. Kapıcıya tembih ettim, evde yokuz.
Aa iyi artık. Hapis hayatımı yaşayacağız evimizde.
Evet efendim. Maalesef böyle birkaç gün. Haydut gördüğü yerde vurabilir bizi.
Bana ne efendim? Vurursa sizi vurur. Ben mi aldım o kadını içeri?
Aldıysak hata mı ettik efendim? Komşuluk görevimizi yaptık. Böyle mi oldu şimdi?
Böyle efendim.
Ya. Ayrıca bundan sonra zırt pırt telefon görüşmesi yapılmayacak bu evde. Bakın şu faturaya. 30 milyon. Vallahi kapatırım.
Ben mi konuşuyorum efendim?
Kim konuşuyor efendim o zaman?
Bilmiyorum efendim. Çıkar mısınız odamdan?
Ayla Hanım, sözlerinize dikkat edin lütfen. Burası benim de odam.
Akşam gelirken konservesiyle biraz da cevizli sucuk getir Rüknettin. Canım çekti. Mısır çarşısına uğrarsan biraz pastırma, biraz da tulum peyniri.
Bu senin kızın çok terbiyesiz Rüknettin. Şikayetçiyim.
Tövbe yarabbi.
Ne oluyor efendim?
Sapıttı, iyice sapıttı. Rahmetli babanızla konuşuyor.
Ah, babamla mı?
Ne yapıyorsunuz efendim?
Kocamla konuşuyorum, sana ne? Çek elini.
Hah, anlaşıldı şimdi neden telefon faturasının 30 milyon geldiği.
Alo. Çekil başımdan. Rüknettin şu damadına bir şey söyle be.
Babam öldü anneciğim, öldü. Ne Rükneddin'i?
Verin şunu bana. Ne söyleyecekse bana söylesin bakalım rahmetli.
Elleri kırılasıca.
Aman Allah'ım, 900'lü telefon bu. Nereden bulmuş? Teypten, doktorunuz konuşuyor.
Doktor mu konuşuyor efendim?
Evet efendim. Alo doktor, rahmetlinin niyetine. Tövbe yarabbi. Hah, şu perdeleri kapatalım, katil her an gelebilir.
Ayla kim geliyormuş kızım?
Katil anneciğim, katil.
Çabuk Rüknettin'i bul bana. Ara babanı kızım.
Babamı mı?
Tövbe yarabbi. Ölmüş kocasıyla bozdu kadın aklını. Ben o telefonu çekeyim de şimdi fişinden konuşsun bakalım. Ne yapıyorsunuz efendim? Haydut her an gelebilir diyorum size.
Dışarı bakıyorum efendim.
İyi. Haydutun kurşunlarına hedef olalım.
Siz de bakıyorsunuz.
Efendim ben şöyle ucundan kim geliyor kim gidiyor. Pıs! Bir sen eksiktin musibet.
Aa, ezecek misiniz yavrucağı? Gel çocuğum, gel yavrum bana. Oy.
Elleri kırılasıca. Açın şu televizyonu.
Ah!
Nerede bunun düğmesi?
Aman durun, ne yapıyorsunuz efendim? Biz ses çıkarmayalım, evde olduğumuz belli olmasın diyoruz, Allah Allah.
Elleri kırılsın.
Ay böyle günlerce hapis hayatım yaşayacağız evimizde efendim.
Geldi haydut efendim, eseri de yanında. Alın annenizi doğru arka odaya.
Hah geldi baban işte. Görürsünüz siz şimdi. Rüknettin.
Ne babası anneciğim? Katil geldi, katil.
Aman efendim yavaş olun, ne yapıyorsunuz? Geldi Allah'ın belası.
Ayla buraya gelin. Neredesiniz kızım? Söyle o terbiyesiz kocana. Babanın dairesinden arkadaşları geldi. Ayla.
Ne olmuş kız bunlara böyle? Perdeleri de kapatmışlar sımsıkı.
Uyuyorlar herhalde. Vardır bir numara ablacığım. Anlarız şimdi. Komşum. Biz geldik komşum.
Sandık odasına saklandılar herhalde korkudan. Ayla.
Efendim anneciğim. Aa, siz misiniz?
Biziz yengeciğim. Hürmetler. Uyuyor muydunuz yoksa? Rahatsız mı ettik?
Kalktık kalktık.
Kız demedim mi bak. Beni görünce tuttu yine gıcığı.
Çağır şu kocanı.
Sabri Bey, bakar mısınız?
Aa, siz misiniz efendim?
Onlar efendim, onlar.
Gel buraya utanmaz, hesap vereceksin.
Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Ne mutluluk sizi böyle görmek.
Sayende komşum, sayende.
Aman efendim, ne yaptık?
Kısaca daha ne yapacaksın? Senin sayende barıştık. Bak, adam bize araba aldı. Klip de çektirecek ha.
Oo, ne güzel efendim, ne güzel. Duydunuz mu Ayla Hanım?
Duydum efendim, duydum.
Komşum, öpeceğim seni. Böyle komşu öpülmez mi? Mutluğa kavuştuk senin sayende.
Aman efendim. Ayla Hanım.
Efendim.
Temiz çamaşır. Altıma kaçırdım galiba.
Aa, ne oluyor yine Sabri Bey? Kime bağırıyorsunuz öyle?
Katilin eseri efendim. Gecelikle atmış kendini sokağa. Haydut da pijama terlik peşinde. Arabasını çizmişler.
Görgüsüz kadın. Gece gündüz başından ayrılmıyor. Bu ne böyle efendim? Garaja koysun. Uykumuz haram oldu aldıklarından beri.
Kim bilir kaç milyar efendim şimdi o araba. Adamda para bol.
Aferin ama şu çarpık bacaklı kadına. Bastırdı, katile aldırdı. Bizim daha iki tekerlekli bir bisikletimiz bile yok.
Bizim de olacak inşallah efendim. Günde 3 gazete birden alıyoruz ama şans.
Cenap Beyler de dün gece yine sabaha karşı o model kadınla geldiler eve. Seslerini duydum.
Bizden efendim. Bekar adamlar. Duymamak lazım bazı şeyleri.
Olmaz efendim. Çıplak dolaşıyormuş evde o kadın.
İşi bu efendim. Ressama poz veriyor kadın.
Pozu Sıtkı Bey'e veriyor efendim. Cenap Bey'e değil.
Rahat gittin mi Rüknettin? Niye uyandırmadın beni? Bir çay koyardım hiç olmazsa.
Aman Allah'ım.
Kime çay koyacakmış efendim?
Rahmetliye efendim, rahmetliye. Şimdi ben o telefonu fişinden sökmez miyim? Verin şunu.
Bu damadın olacak adam telefonu kapattı Rüknettin. Konuşturmuyor bizi.
Allah Allah. Bunama haplarını da muntazaman içiriyoruz ama... Ne oluyor büyük hanıma acaba? Öteki dünyayla konuşmaya başladı.
Söylemeyeyim böyle şeyler efendim. Ne olur şu telefonu verseniz, oyalanıyor kadıncağız.
Hayır efendim, veremem.
Elleri kırılasıca. Rüknettin gel bu damadın dersini ver.
Ah muhterem. Beni hiç düşünen yok, görüyor musunuz? Ben şu 3 kuruşluk emekli maaşımla 30 milyonluk telefon faturasını nasıl öderim acaba?
Anneme söylüyorsunuz ama siz de rahmetliyle konuşuyorsunuz. Farkında mısınız efendim?
Sayenizde ne yapacağımı şaşırdım efendim.
Zil mi çaldı kızım?
Bakıyorum anneciğim.
Kapıcıdır herhalde.
Hürmetler hanımefendi.
Buyurun Sabri Bey.
Kim geldi?
Oo. <laughs>
Biz geldik komutanım, yabancı değil.
Gecikmiş bayram ziyareti beyefendi, kusura bakmayın. Bir yanlışlık olmuş. Unutur muyuz sizi? Bizim Cafer eşeği başkasına verdi herhalde.
Eşek vallahi. Haza eşek. Komutanım unutulur mu ya?
Adam değil canım. Aa, eviniz de çok küçükmüş ayol.
Küçük efendim, bizim evimiz böyle küçük.
<laughs>
Kaç oda burası?
İki oda.
Aa, mutfak da çok küçükmüş.
Küçük efendim, küçük.
Kız karıştırmasana şimdi el alemin odasını mutfağını. Tövbe.
Güle güle oturun efendim. Çok güzel, kutu gibi eviniz maşallah. Şunu da kabul buyurun beyefendi.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Koldan. Koçun en güzel yeri vallahi.
Telefon idaresinden mi geliyorsunuz evladım? Rüknettin mi yolladı sizi? Bak aldı telefonu, vermiyor ahlaksız.
Aa, ne dedi ayol o? Telefon idaresi falan.
Muhtar adayı anneciğim, muhtar.
Karıştırıyor geleni gideni malum. Kusura bakmayın efendim, bunama bunama.
Bunama değil efendim. Tedavi görüyor. Alzheimer.
Geç oldu efendim, yatsak mı acaba?
Bakıyoruz şuna efendim.
Bir şeye benzemiyorum efendim, nesine bakıyorsunuz? Büyük hanım da bu gece maşallah sabaha kadar oturacak gibi.
Rahat bırakın kadıncağızı efendim. Ne güzel oturmuş izliyor. Ne zararı var size?
Biz de biraz baş başa kalabilsek iyi olur değil mi efendim?
Rüknettin yattı mı çocuklar?
Ne dedi efendim?
Rahmetliyi soruyor efendim, babanızı.
Tövbe yarabbi.
Rüknettin!
Yattı efendim, yattı. Uyudu bile belki de.
Rüknettin ha? Ne zaman fırçaladı dişlerini?
Dişlerini mi dedi?
Fırçaladı efendim, fırçaladı. Banyodan çıktı, sizi bekliyor.
Bak şimdi. Niye bana haber vermedi?
Kim, babam mı?
Seslendi efendim, duymadınız herhalde.
Babam.
Aşk olsun. Rüknettin. Bana haber vermeden yatıyorsun. Rüknettin.
Buradayım Suna, gel.
Yapmayın öyle efendim, tüylerim diken diken oluyor.
Yatalım biz de efendim. Her zaman böyle fırsat ele geçmez. Hadi kalkın.
Ay oturacağım ben. Uykum yok.
Vallahi siz bilirsiniz. Bekliyorum.
Uykum yok dedim efendim, duymadınız mı?
Siz bilirsiniz. Gelmiyor musunuz?
Gelmiyorum efendim. Gelmiyorum.
Söndürüyorum lambaları.
Söndürün efendim.
Ne olur sevgisizlikle, kalpsizlikle suçlama beni. Biliyorum.